Ata Yatırım'a gidiyoruz. Kapanışa doğru da şimdi Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş benimle birlikte. Cemal, hoş geldin yayınımıza. Nasılsın bugün? Heyecanlı bekleyiş var herhalde, değil mi FED tarafıyla ilgili?
Evet Didem, aynen dediğin gibi hem dünyada bir bekleyiş var Fed'in nasıl bir tavır içerisinde olacağı, hem de tabii yarın da bizim Merkez Bankamızın kararı var.
Evet.
Tabii şeylerden, oranlardan çok biraz tabii ki satır aralarında verilen mesajlar olumlu, önemli olacak gibi görünüyor Didem.
Peki hani bu dakikalarda baktığımızda özellikle ABD borsalarında biraz daha satış tarafında, yani çok sert değil belki ama biraz daha kırmızılar hakim. Halbuki dün S&P 500'de yine bir rekor gördük. Şimdi buradaki fiyatlamam 25 baz puanlık bir indirimin biraz ötesinde gibiydi sanki. Ama bu an şu dakikalarda gördüğümüz fiyatlama da ya olmazsa hani 50'lik bir faiz indirimi mi fiyatlanıyor? Çok da fark ediyor mu? Yoksa asıl önemlisi biraz önce senin dediğin gibi o satır aralarından gelecek mesajlar mı? Nasıl okumak lazım?
Tabii ki. Öncelikle tabii şu anda 25'e 50'ye göre kaydı biraz beklentiler. Genelde olasılık olarak da 50 daha çok fiyatlanmaya başladı. Tabii ki piyasa fiyat hareketleriyle. Ama daha önceki beklentiler 25'ti. Şimdi bu ne anlama gelecek onu biraz daha düşünelim. 25 demek işte seçimler öncesinde çok fazla sert hareket yapmamak anlamına gelecek. 50 ise artık ekonomiye biraz daha önlem almak gerektiğini işaret edecek. Ama bu iki arada bir yerde açıkçası biz de bekliyoruz böyle bir şey halinde olması, bir bakış açısı. Tabii ki enflasyon Amerika'da sanki belli bir dengeye girmiş gibi görünüyor enflasyon tarafı. Şimdi tabii seçimler var. Kasım seçimleri, Ocak'ta da işte bu genel yemin töreni falan, bu süreç devam ediyor. Dünyada işte Çin, Rusya bu tip bölgelerde bazı şeyler var. Yani soru işaretleri var. Avrupa'da var. O yüzden şimdilik biz biraz daha dengeli ve herhalde cephanesini daha idareli kullanacak gibi görüyoruz şeyin, Merkez Bankası'nın, Fed'in. Burada tabii bundan sonra şeyde Ekim'de olmuyor, Kasım'a kalıyor. Tabii orada da biraz daha şey olur ama yani biraz daha netleşir ama burada 50'lik olması güçlü bir hareket olur. Bunun bizim piyasalarımıza etkisi daha olumlu olur. Bunu açıkçası söyleyebilirim. Bizim gibi gelişmekte olan piyasalar açısından 50 bazlık puanlık bir düşüşün etkisi çok daha olumlu olur.
Evet.
Peki, şimdi elbette hani ne kadar parasal genişleme piyasalar için daha bol likidite, dolayısıyla riskli varlıklara daha çok ilgi alaka anlamına da gelecek. Şimdi biz bugün tabii Fed'i izleyeceğiz ama yarın da içeride Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Burada şu ana kadar bu tarih için herhangi bir faiz indirimi beklentisi konuşulmadığını biliyoruz. Var mı orada bir değişiklik ya da olur mu? Yani hani bu akşamdan yarına bir şey değişir mi sorusu biraz belki hani garip bir soru olabilir bazıları için ama hani Fed böyle yaptı, işte sonuçta gidişat da bu yönde gibi bir değerlendirmeyi konuşuyor olabilir miyiz hiç?
Açıkçası beklemiyoruz. Piyasada beklemiyor. Yani çünkü bizim hikayemiz daha farklı. Ama bu tabii ileriye dönük olarak bizim öne çekme ihtimalimizi artıran bir durum. Açıkçası biz de beklemiyoruz. Piyasada beklemiyor. Bizde biraz daha sıkı duruş gerekli ki Temmuz-Ağustos'ta enflasyonun biraz beli kırılıyor gibi. Burada Bakan Şimşek'in de açıklamaları var. Yavaş yavaş aşağı doğru geliyor gibi beklentilerde hala tabii yüksek kafalardaki ama biz burada biraz daha dataya ihtiyacımız olacak. Ekim, Kasım aylarında. İşte burada acaba Aralık olur mu, Ocak olur mu bunları konuşuyor olacağız. Tabii bizdeki enflasyon düşüşünün hızına bağlı. Arz talep dengesinin oluşmasına bağlı. Ama açıkçası bizim tarafta biz satır aralarını daha çok merak ediyoruz. Yeterince sıkılaştık mı yorumu olacak, yoksa ya acaba hala enflasyonda yukarı yönlü riskler var mı diyecek gibi o mesajlar önemli olacak. Ama şimdilik bizim açımızdan bizim Merkez Bankamızın bir hareket yapmasını açıkçası beklemiyoruz. Ama bugün FED kararı burada daha yüksek bir yapması bizim için daha sanki önemli bir unsur olacak önümüzdeki günler açısından.
Peki, dolayısıyla öyle çok da yabana atılır bir karar değil bu. Ne içeride bizim için ne gelişmekte olan ülkeler ekosistemi için Fed'in bu akşamki kararı herkesi ilgilendiriyor yakinen. Şimdi gelelim yine bize, içeriye. Çünkü biz özellikle borsa tarafına baktığımızda bütün yatırım araçlarını soracağım. Yani TL varlıklar veya işte yurt dışı fonlar, hisse senedi tarafı, altın, biraz emtia, elbette bunlara değineceğim ama özellikle hisse senedi tarafına baktığımız zaman içeride bizim şu son iki gündür gördüğümüz yukarı yönlü reaksiyon bizi o zorlu, o gri, o bilinmez noktadan artık çıkartan bir hareket midir? Yoksa aşağı yönlü riskler hala var ve temkinli olunması gereken bir noktada mıyız?
Şöyle ifade edeyim. Temmuz'dan bu yana Hatta 22 Temmuz olabilir. 11.200 endeksi şu anda 9.500-9.007 aralığına kadar geldi. Yani ne oldu? Hem banka hem bankacılık tarafında %15'lik bir TL bazlı gerileme oldu. Dolarda hafif hareket oldu. O ne yapar? Dolar bazında biraz daha fazla geri çekilme olur. İyi taraf şu, gerçekten piyasada bir dengesizlikler vardı fiyatlar açısından. Bunlar geri çekildi. Bu iyi. Daha küçük hisselerde bazı düzeltmeler oldu. Bunların hepsi aslında sağlıklı bir piyasaya gidişi fiyatlama arefesinde olduğumuzu gösteriyor ki biz de strateji raporumuzda yine geçen ay çıkardığımız raporda 14.000 hedefimizi koymuştuk. Tabii ki 14.000 agresif bir hedef değil ama bunların karar aşamasındayız. Biz burada şunu diyoruz ama biz ilk etapta hisse tarafına daha böyle az vazgeçecek ürünleri üreten şirketlerin daha cazip olacağını, işte telekom, perakende gibi ya da işte spesifik hikayesi olan şirketlerin ön plana çıkacağını düşünüyoruz. Ama gerçekten ciddi fırsatlar var piyasalarda.
Evet.
Ama şirketlere de ekonomide güven sağlanması gerekiyor olduğu gibi şirketlerin de gerçekten güveni sağlaması lazım. Bazı şirketler işte bizim de beğendiğimizde zaman zaman Şok'u çok ön plana çıkardık biz. Ama güven o kadar düşük oluyor ki karlardan sonra aslında o kadar düşük olmamasına %16'lık geri çekilmeler. O nedenle hem
Güven neye istinaden düşük oluyor Cemal? Yani şirketin operasyonlarına mı, bilanço beklentilerine mi, yoksa ekonomik koşullarda o şirketin neler yapabileceğine dair mi güven problemi var?
ya Didem, her şirkette farklı ama bazı şirketlerde iki birisi birleşiyor. Yani piyasa zaten bilinmezlik. Orada zaten genelde ne oluyor? Eleştiriler işte ekonomi politikalarına oluyor ama şimdi orada belli bir dengeye geldik. Şimdi şirketlerin daha şeffaf olması, yani karlara verilen reaksiyonlara önemsemesi ve bu şirketlerin ortağı olduğunu özellikle yatırımcıların bilerek hareket etmesi ki bu Amerika borsalarında ya da dünyada olan, yani böyle şey gibi yatırımcı da bu arada nasıl değil mi? Yabancı yatırımcı da öyle bakıyor. Türkiye'yi hep konuşuyoruz ya, Türkiye'ye para gelsin diyoruz.
Evet.
Onlar da burada güvenilir ortak arıyorlar açık. Yani ortağı olarak güveneceği şirketlere yatırım yapmakları gerekiyor. O nedenle soruna şöyle cevap vereyim. Çok ciddi potansiyeller görüyoruz net olarak. Biz işte perakende şoku da hep söylüyoruz ya da işte yani Turkcell ya da işte ne bileyim Ülker ya da Coca-Cola, zaman zaman Sabancı. Bunların hepsi zaten kalburüstü şirketler. Fakat ileriye dönük olarak ekonomiye olan güven artarken şirket spesifik olarak da bazı şeyleri daha iyi yapma. Yani doğruyu bulunmalı, doğru iletişim. Bunların nasıl böyle eskiden Merkez Bankası'nı konuşmuyorduk ya, şimdi ne güzel konuşuyoruz.
Nasıl şu anda politikaları konuşuyorduk ya, bunları konuşabildiğimiz noktada ve önemsediğimiz noktada bir yere gideceğiz. Bunlar değil mi, kalitatif şeyler konuşuyorum gibi ama inan rakamların anlamlı kazanması için güven oluşması lazım. O yüzden biz hisse tarafında çok daha iyi günleri bekliyoruz. Bunu açık söyleyeyim. İlk önce makro güven artması tabii ki önemli. Onun dışında da hep biz makrolara güveniyoruz ama şirketlerin de ev ödevleri var. Bütün en büyük şirketten en küçük şirkete kadar herkesin öncelikle güveni sağlaması gerekir diye düşünüyorum. Çok tabii genel laf gibi olsa da Didem, nasıl işte biz şu anda Amerika'da içinde onu konuşuyoruz, Türkiye içinde.
Evet.
Açıkçası biz bu süreçte şey yapıyoruz, yani fırsatlar verdi piyasa, onu da söyleyeyim. Ve biz bu düzeltmenin iyiye doğru döneceğini düşünüyoruz açıkçası piyasa açısından da.
Peki. Genelden o halde biraz daha özele ineyim ben çünkü sorular da geliyor Cemal. Örneğin Muhammed Bey Türk Hava Yolları ne zaman artacak diye sormuş. Mehmet Deniz enerjiler uzun süredir yüz güldürmüyor, satalım mı tutalım mı demiş. Koray Bey de malum Lübnan'daki bu pager patlamalarının ardından aslında piyasalarda satış beklerdim ben ama artık piyasalar savaştan ziyade Fed'i daha çok önemsiyor. Garip bir dünya oldu diye yorumunu paylaşmış. Ama Türk Hava Yolları ve enerjilerle ilgili ne düşündüğünü alabilirim hemen.
Tabii ki özellikle Türk Hava Yolları yine bir havacılık beğendiğimiz sektör olma.
Hızlıca lütfen.
Orada son dönemde karlılık biraz daha patinaj yapabilir havacılıkta. Oradaki karlılıklar bir miktar düşebilir. Biz orada TAV Havalimanı'nı daha çok tercih ediyoruz. Enerji tarafında dediğin gibi Didem çok sıkıntılı dönemler geçildi. Şimdi biraz daha oralarda bir şey yapıyoruz. Daha iyileşme öngörüyoruz. Orada özellikle mesela son dönemde Alarko'yu biz dahil ettik portföyümüze, model portföyümüze. O yüzden o tarafta yavaş yavaş yenilenebilir dışındaki şirketlerde de seçici olarak pozitif bakma eğilimimiz var. Bunu söyleyebilirim. Genel fiyat dengelerinde düşündüğümüzde. Diğer tabii ki etkilemeler, şunu söyleyeyim. Özellikle işte İsrail bölgesi, Filistin, bu taraftan İran zaman zaman gündeme geliyor. Rusya, Ukrayna. Bunlar Demokles'in kılıcı gibi tepede duran ama sanki dünya artık dengesizliğe denge olarak buldu gibi birçok konuda. Ama tabii ki Amerikan seçimlerini ben şey gösterebilirim Didem. Amerika seçimleri Kasım, ardından Ocak'taki yemin töreninden sonraki noktada açıkçası yeniden taşlar yerine oturmaya başlar diye düşünüyoruz. Ama biz burada çok zaten 10 yıldır yara aldığımız için piyasa olarak açıkçası burada da biz daha dayanıklı olacağımızı düşünüyoruz. Ama yine dediğim gibi Türkiye, yeter ki Türkiye spesifik güven ortamı artmaya devam etsin. Bunun da ölçütü enflasyon olacak Didem.
Cemal Demirtaş, çok teşekkür ediyorum.